Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Blokman Go oynuyorum. Kusura bakmayın giriş yapamadım. Çünkü hemen başladık. Kaç. Kır lan şuraya. Arkadaşlar o benim yanımdaki arkadaşım benim. Buraya şeyler bırakmış. Şuraya koy. Ben burada bloklarımı açış. Yani ilk baştan da bu çıkar mı? Bak seni kovalarım. Al sana. Üstten aşağı. Oğlum, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Hayır. Bu da bu kadar hızlı bitmez. Bu da bu kadar hızlı bitmesi gerekmiyordu. Maç niye bu kadar hızlı bitti? Hiç anlamadım. Arkadaşlar şans blok. Bak bu kırmızı şans bloğundan ne çıkıyor? Hep bu işte. Ne elim tam da gösteriyordum yani. İki tane zırh, silah. What the fa dedim. The fuck demedim. Abi motherfuck. Oğlum başa bakma bir şey. Hadi buraya da bak, buraya da. Pıtım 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 pıtım. Kardeş sen tam bir adamın dibisin. Bu ne? Güneş bir şey ödüm koptu. Hep hep. Kimse koydu lan buraya. Onun üstüne kartopu değilmiş. Ha su topu fırlatıyor. Sıçtık. Kaç. Sen göreceksin sen. TNT ile patlatacağım lan seni. Gel lan buraya. Çekeyim şuraya. Seni geberteceğim.
Ya dur. Hayır dur. Lan. Ben de buraları kaplatırım valla. Şu an kapatması gerek. Kapatmadı. Şurası kapansın. Allah'ım sabır. Şu yerde kapanabilir mi? Kim vuruyor lan? Allah ben senin. Hayır ben senin. Arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum ya. Şans bloğu çok kötü. Çok kötü oynuyor. Minecraft'ta daha iyi oynuyorum ama. Minecraft'ta çok güzel oynuyorum. Bu da niye bok gibi oynuyor? Kapat. Kafam. Bakalım gitti. Bakın arkadaşlar, bu benim ekranımı değiştirdim. Ama ben böyle yapmayı sevmiyorum. Ne yapacağız kanki? Sen şuralara bakarken bir çakalık yapayım. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Daha orada bir şey bırakmıştım. Hay ben sizin yapacağınız. Bir de bunu alayım seçik. Seçik kanki. Ben tamamdır buraya. Okay, let's go. Let's go. Bir de kutumu açayım abi. At lan bura. Kat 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 kat. Kat. Ben kutuyu nasıl açacağım? Kır lan üstünü. Hop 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 hop. What? What the fuck? Şunu da şuraya koy, buradaymış zaten. Şunu koy. Bunu da koy. Tengerci koy, bunu koy. Ortaya koy. Hadi kat. Git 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 git.
Bugün sizlere 10 dakikada hazırlayıp buzdolabına koyabileceğiniz harika bir tatlı tarifim var. İftar sofralarına da çok yakışacağını düşündüğüm muhteşem bir tatlı tarifi.
Lan usta git lan, video çekeyim, git. Git.
Pratikliği ve tadıyla herkesi kendine hayran bırakacak bir tatlı.
Git. Şişkosun zaten.
İsterseniz hemen tatlımızın yapımına geçelim.
Aman neyse. Sen ne diyorsun lan, getir hele.
İlk olarak uygun bir tenceremizin içerisine 1 su bardağı dolusu irmik, kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 200 milim, 1 su bardağı dolusu şeker
Demir bu. Buradan anam. Mustafa da ne yapıyorsun? Telefonu bozacağım. Çıktı. Buraya bir şey gelmiş.
ve 3 yemek kaşığı kakaomuzu alalım.
Şu
Çırpıcımız ile kuru malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştıralım.
kışlıları almamız gerek çünkü bu da çok değerli. Sana kaç dakika geldi seni. Sana bakalım ben bir de. Sana bakmayı unutmuşuz.
Kuru malzemelerimi karıştırdım ve içerisine 1 litre soğuk sütümü ilave ediyorum.
Çok zangınım, zangınım, daha zangınım. Kim vuruyor lan bana? Öl, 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 öl.
İçerisinde hiç topak kalmayacak şekilde güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Öleceksin. Musa vur, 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 vur.
Daha sonra ocağımın altını açıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişiriyorum.
Şeytanirracim. Ölüyordu. Tamam Mustafa dur. Canımı doldurmam gerek, altın elma yiyeceğim.
İrmikli muhallebim kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi kaynadığında hemen koyulaşmıyor.
Öldük le.
Bunun için kaynadıktan sonra bir paket şekerli vanilimi de ekliyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum.
La dur. Sen ağzına ne tükürüyorsun Mustafa?
Ocağımın altını kapatmıyorum. İrmikli muhallebim koyulaşana kadar karıştırıp kaynatmaya devam ediyorum.
Ne? Anne Mustafa'yı al buradan, yüzüme tükürüp tükürüp duruyor.
Tatlımı hazırlamak için küçük boy kare borcam kullandım.
Hem saçımı çekiyor hem eşek diyor hem tükürüyor.
Borcamımı tabanlı suyla ıslattım ve içerisindeki suyu tamamen boşalttım. Hazırlamış olduğum irmikli muhallebimi borcamın içerisine sıcak şekilde döküyorum.
Ay atayım. Nerede? Ana dur.
Bir miktar kenarını düzeltiyorum.
Geç.
Ben tatlımı hazırlamak için bir borcam kullandım.
Git göz tamam. Şimdi gider misin? Ben video çekiyorum.
Sizler farklı kalıplarda veya yuvarlak borcamda da hazırlayabilirsiniz. İrmikli muhallebimi hazırladıktan sonra ılımasını bekliyorum ve ılıdıktan sonra buzdolabıma koyarak en az 1 saat kadar dinlendiriyorum.
Çiv.
Vaktiniz varsa bir gecede dinlendirebilirsiniz.
Alamıyorum le.
Ben tatlımı 1-2 saat kadar buzdolabında çıkardıktan sonra kenarlarından kontrol ediyorum ve servis tabağımı tatlımın üzerine kapatıyorum.
Devam edeyim. Alamıyorum lan bu golü. Aldım. Dur.
Tatlımı servis tabağının içerisine ters çeviriyorum. Videoda da gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar.
Yeah, point. Yes, yes, yes.
Hazırlamış olduğum tatlım bu şekilde.
Artık ikili koyuyorum le. İkili koymaya başladım. Bakar mısınız? Lan 2 dakikada bitti. Bu neymiş can sağlığımız? İç. İşte hiçbir boka işe yaramadı. Görünmez mi oldu? Elimi göremiyorum. Elim nerede lan benim?
Ya.
Yes.
Ver bir.
You pumpkin. İşte bir çıkar. Blok var. Duvar. Hı? Duvarda blok mu? Oha, duvarın içine girdim. Kendime bakmak istiyorum. Bakamıyorum ki, duvarın içindeyim. Çıkamıyorum da kısılı kaldım. Oh. Pardon.
Hadi babanın yanına git. Babanın yanına git.
Anam. Buraya bakalım ender
O zaman al YouTube izle. Şimdi sana banyo yaptıracağım.
Oha, ejderha mı oldu?
Otur abinin yanına.
Evde eğlenceye hazır mısın?
Abisi biraz çekil, o da gelsin.
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin satranç takımını al.
Arkadaşlar bu video çok iyi oldu la.
Taşların hareket yönlerini öğren. Seni zafere götürecek yeni
Vur oğlum vur, ne olacak la? Vur, seni paramparça ederim. Şurayı paramparça edeyim. Vuralım, benden mi zarar? Kırarım lan burayı. Ha kaç. Hadi canım kaldı. 9 canım kaldı. Ya dur, duvara deyince canım gidiyormuş. Özür, pardon pardon. Hayır. Ejderha çıkmıştı, ejderhamı da öldürdünüz. Sizin ağzınızı burnu.
Ya kulağım tıkanmış.
Bana ne?
Ya niye bahanesi? Niye bana
Bana ne arkadaşlar, bu video bu kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Bunların kolu bozuk ama like tuşu bozuk değil. Niye atmıyorsun? Açsana. Ne bakıyorsun lan? Açsana. At.